Arkadaşlar, bazen düşünüyorum nerelerden nerelere geldik. Küçük yaşta babamı kaybettiğimde annem, abim, ben üçümüz kaldık. İşte abim rahmetli, onu da trafik kazasında kaybettik. Annemi de kaybettim. Şimdi abim 10 yaşındayken çobanlık yaptı, kahvecilik yaptı. Sonra da 14 yaşında yangın ekibine girdi. Oralardan da evlendi, barklandı. 34-35 yaşında da trafik kazasında öldü. Babamı zaten küçük yaşta kaybetmiştim. Hayal bu ya. Ablam benim 6 aylıkken ölmüş nazardan. Şimdi bazen düşünüyorum, ya diyorum, keşke diyorum, gönül bu ya. Ablam yaşasaydı işte evlenirdi. Hayal bu ya. Çoluğu çocuğu olurdu. Ben de giderdim, dertleşirdim. Şimdi kimse kalmayınca insan kuruyor tabii. Efendim giderdik yeğenlerimiz neyse ablamız hasret giderirdik. Güzel olurdu diye düşünüyorum. Bir de düşünüyorum ki ya biz zaten bir sürü zorluk çektik. Bir yerlere savrulduk. Ya o zaman ablam da giderdi bir hayırsıza varırdı. Yani küçük yaşta mecburen evlendirilirdi diye düşünüyorum. Her şeyde bir hayır vardı diyorum bazen de. O yüzden dünya işte hayal, umut, direniş, gözyaşı, sevinç yaşayıp gidiyoruz. Ama çok şükür hani üzülün diye anlatmıyorum. Körler Okulu'nda, Karabağlar Cumhuriyet Lisesi'nde, Eğitim Fakültesi'nde, işte memuriyet döneminde, dernekçilikte, şurada burada kız kardeşimiz yerine geçen, ablamız, annemiz yerine geçen bir sürü hanımefendi oldu. Allah razı olsun. Kendi ailemden daha yakın yüzlerce insanla bir arada olma şansına sahip olduk. Çok şükür bugünlere geldik. Evimizdeyiz. Çayımızı, kahvemizi içtik, dinlendik, videolarımızı çektik. Çalışmaya devam ediyoruz. Geldik 48 yaşına. Elhamdülillahi ala külli hal. Hayat acısıyla tatlısıyla gelip geçiyor. Bizlere sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Saygılar sunarız.